Yanındayken bile yalnız hissettin mi? O zaman kalbini iyileştirecek bu videoyu sakın kaçırma. Bir sabah uyanıp o çok sevdiğin insanın artık eskisi gibi olmadığını fark etmek. Hiçbir kavga olmadan, hiçbir büyük olay yaşanmadan, sessizce, ağır ağır senden uzaklaştığını hissetmek. Sanki parmaklarının arasından kayan incecik kum taneleri gibi. İşte bugün seninle, aşk tamamen kaybolmadan önce onu nasıl yeniden canlandırabileceğini konuşacağız. Ve sana şunu söyleyebilirim. İlişkin için ihtiyacın olan şey ne pahalı hediyeler, ne de unutulmaz tatiller. Asıl ihtiyaç duyduğun şey, kalpten kalbe yeniden bir bağ kurmak. Sadece içten bir bakış, gerçek bir dinleyiş, küçük ama derin bir dokunuş. Bunlar bile, sönmeye yüz tutmuş o aşkı tekrar alevlendirebilir. Eğer sen de ilişkinin eskisi gibi olmadığını hissediyorsan, lütfen bu videonun sonuna kadar benimle kal. Çünkü bugün sana uygulaması çok kolay ama etkisi çok büyük bir yöntem öğreteceğim. Ve en güzeli, bunu bugün, hemen şimdi uygulamaya başlayabilirsin. Birçok insan ilişkileri kurtarmak için büyük jestlere, büyük sözlere ihtiyaç olduğunu sanıyor. Ama aslında bir ilişkiyi kurtaran şey, küçük ama gerçek hislerdir. Duyulmak, gerçekten görülmek, sesimizi yükseltmek zorunda kalmadan anlaşılmak. İşte gerçek mucize burada başlar. Bugün sana anlatacağım yöntem açık kalple dinlemek. Yapman gereken çok basit. Her gün sadece bir defa, partnerinin gözlerinin içine bak ve şunu sor. Bugün gerçekten nasıl hissediyorsun? Sonra sadece dinle. Yargılamadan, cevap vermeye çalışmadan, çözüm üretmeye kalkmadan. Sadece kalbini aç ve onu olduğu gibi duy. Bu küçücük an, birbirinizi yeniden bulacağınız o güvenli alanı yaratacak. Ve inanın, bazen sadece bir dinlemek bile, kaybettiğinizi sandığınız her şeyi geri getirebilir. Belki şu anda kalbin kırık. Belki de diyorsun ki, artık çok geç, çok şey yaşandı, çok yara aldık. Ama şunu bil ki, yeniden başlamak için hiçbir zaman geç değildir. İlişkiler, hiç kavga edilmediği için güçlü kalmaz. İlişkiler, tüm zorluklara rağmen ben buradayım, seninleyim diyebildiğimizde güçlenir. Yeniden bağlantı bir mucize değil, küçük bir cesaret adımıdır. Belki sadece bir cümleyle, seni anlamak istiyorum. İşte o zaman her şey değişebilir. Videonun sonunda sana küçük bir meydan okuma bırakacağım. Bugün, tam da bugün, açık kalple dinlemeyi dene. Sessiz bir an seç. Sadece sor ve dinle. Sonra, yaşadığın değişimi buraya, yorumlara yaz. Çünkü belki de senin hikayen, bir başkasına da umut olacak. Hadi birlikte sevgiyle iyileşelim, birlikte büyüyelim.